Merhaba. Ben MGC Legal'den Yasemin. Bugün 10 Mayıs 2023 Çarşamba. MGC Legal ile Her Gün Bir Dakika başlıyor. 10 Mayıs 2023 tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda yürütme ve idare bölümünün yönetmelikler kısmında Uludağ Alan Başkanlığı Danışma Kurulu Yönetmeliğini, Uludağ Alan Başkanlığı Hizmet Birimleri Çalışma Usul ve Esasları Hakkında Yönetmeliği, Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürlüğü Avukatlık Sınav ve Atama Yönetmeliğinin yürürlükten kaldırılmasına dair yönetmeliği, Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürlüğü Hurda İşletmesi Müdürlüğü Yurtiçi Pazarlama ve Satış Yönetmeliğinin yürürlükten kaldırılmasına dair yönetmeliği, Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürlüğü Merkez ve Taşra Teşkilatı Sözleşmeli Personeli Disiplin Amirleri Hakkında Yönetmeliğin yürürlükten kaldırılmasına dair yönetmeliği, Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürlüğü Personeli Görevde Yükselme ve Unvan Değişikliği Yönetmeliğinin yürürlükten kaldırılmasına dair yönetmeliği, Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürlüğü Sözleşmeli Personel Sicil Amirleri Yönetmeliğinin yürürlükten kaldırılmasına dair yönetmeliği, Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürlüğü'nün 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 3. maddesinin G bendi kapsamında yapacağı mal ve hizmet alımları hakkında yönetmeliğin yürürlükten kaldırılmasına dair yönetmeliği, Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu Sigorta İşleri Yönetmeliğinin yürürlükten kaldırılmasına dair yönetmeliği, MKE Kurumu Teftiş Kurulu Yönetmeliğinin yürürlükten kaldırılmasına dair yönetmeliği, Doçentlik Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği görmekteyiz. Tebliğler kısmında ise Milli Emlak Genel Tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ. Son olarak da Tahsilat Genel Tebliğini görmekteyiz. Her gün resmi gazetedeki en önemli gelişmeler ve yayımlanan yönetmeliklerin duyurusunu yapacağımız bu video serimizi sosyal medya kanallarımız ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Yarın sabah görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.